Mülayim, anlatsana nasıl yedin Mehtap ablamızı?
Mülayim Sert, ismi gibi mülayim, ılımlı, her işe koşan ancak yeri geldiğinde sözünü esirgemeyen biri. Yer yer sert çıkışları olsa da çoğu zaman mesela yani diyerek hayatı alaya alır. Yalnız yaşamasına, kirasını bile ödeyememesine rağmen hayattan umudu kesmez, sağlığına çok dikkat eder. Yaşadığı topluma içten içe tepkilidir. Çünkü çürümüşlüğü görür ama üzerine sıçramasına izin vermediği gibi çürüme ile mücadele de etmez. Sadece dalgasını geçer. Zaman böyle ilerlerken Mülayim abi bir gün o üzücü haberi alır ve bombacı Mülayim efsanesi gözümüzün önünde doğar. Öteki Mülayim'in aksine bombacı insanları umursamayacak, toplum değerlerinin dikine dikine gidecektir. 1. Bölüm Mülayim evreninde diğer karakterlerin tanıtımı.
Mülayim! 2 aylık kira borcunu ödemedin, dokunma bombaya!
Ev sahibi Bediye Hanım kirasını düzenli ödeyemeyen Mülayim'in üzerine vicdan azabı gibi çöken, yıkık dökük evini saray sanan mahkeme duvarı suratlı bir kadın. Mülayim 2 aylık kira borcu dururken bombayla tenis topu gibi oynadığında borçları unutur, abimize yanlamaya çalışır. Ancak sek erkek Mülayim'den yüz bulamaz. Abimize yürüyen tek kadın Gargamel teyze değil tabii ki. İşe giderken pencere önünde durup abimize selam veren orta yaş güzeli Mehtap abla Mülayim'e takıktır. Hatta bombacı olduktan sonra uzun aracı olmak istediğini bizzat kendisi söyler. Ancak beyefendiliğin vücut bulmuş hali Mülayim ona da yüz vermez. Kahvede boş boş oturan erkekler ise Mehtap ablanın dedikodusunu yapmak ister. Bunları gördükçe ister istemez Mülayim ile kıyaslarız. Abimizin 3-5 kuruş kazanmayı boş oturmaya tercih ettiğini anlarız. Bu adamlar ayrıca bomba sahnesinde de karşımıza çıkar. Bombayı saatlerce izleyecek kadar boş ve meraklılardır. Mülayim bunların ciddiye alınmayacak insanlar olduğunu bilir.
Mülayim! Allah belanı versin mülayim!
Patron kendi çalışanına karşı ne kadar acımasızsa mafyaya karşı da o kadar korkaktır. Silahlı adamlar odaya girdikleri anda altına kaçıracak gibi olur, terler, ağlar. Patronun mafya karşısında zırlaması herkesin gücü oranında insanları sömürdüğünün göstergesidir adeta. Düzen bu şekildedir. Kimin gücü kime yeterse. Hemşire Sevil, 7 mülayim dosyası arasından sek erkeğin dosyasını ölü olan çakma mülayim ile karıştıracak kadar dikkatsiz bir memurdur. Her ne kadar hatasını telafi etmeye çalışsa da haberi geç ulaştıracak, mülayim abimiz iade-i taahhütlü olarak ahirete postalanmayı çoktan kabul etmiş olacaktır.
Mülayim Sert ile dosyaları karışan çakma Mülayim, istemeden de olsa bombacı Mülayim efsanesinin doğmasına sebep olmuştur. Son derin nefesinde işini adam akıllı yapmayan memurlara giydirmeden edememiş, bu yüzden naaşı çöp tenekesine defnedilmiştir.
Bana arkası dönükken beni nasıl sırtımdan vurdu hala anlamadım.
Kendisine en çok yaklaşan arkadaş Gerzek Hamdi surlardan aşağı balıklama uçmuş, İdol abimiz bu olayın karı dırdırı yüzünden gerçekleşen bir intihar olduğunu düşünerek üzülmüştür. Gerzek Hamdi sırtı dönükken sek erkek Mülayim Sert'in onu nasıl arkasından vurduğunu anlayamamıştır. Gerzek olduğu bir kez daha vurgulansa da çabası arkadaşları tarafından takdirle karşılanmıştır. Sansar Selim, Mülayim'i gerçekten seven iki kişiden biri olup firmasının prensiplerini her zaman ön planda tutan işin ehli bir esnaftır. Kendisine araba çarpıp son nefesini verirken dahi firmasının kurallarının dışına çıkmamıştır. Son isteği Mülayim'in bir an önce yanına gelmesi, onunla orada iki çift laf etmesidir. Bu elim kaza onu bizden koparmış olsa da iş ahlakını içimizde yaşatmaya devam edeceğiz.
Benim adım Kerim, hepinizi
Gaddar Kerim, İş gereği babasını bile temizleyen hayırlı bir evlattır. Firma prensiplerine o kadar bağlıdır ki işini doğru düzgün yapmazsa intihar eder. Müşterilerine anne şefkatiyle yaklaştığını görürüz. Gözlükler, deri eldivenler, sigara içişi, öf. Tam karizma Kerim dayımız hepimizi sevmektedir. Ancak Hacı Bekir lokumunu yedikten sonra nerede olduğu bilinmemektedir. Son olarak Ayı Abbas. Kendisinde gemi kazanı gibi yürek olduğunu iddia etse de 5 as bir mermi ve bir adet limona kepaze olan Mülayim abimizin adam sandığı bir mafyadır. Çevresindeki adamları iyi seçmemenin bedelini kumar masasında limona karşı ağır ödemiştir. Bunun yanında hava olsun diye bilardo oynamaya çalışsa da pek becerememektedir. İkinci bölüm, Bombacı olmadan önceki Mülayim. Mülayim harabe bir evde yalnız yaşayan bir insan. 6:45 treniyle erkenden uyanır, elini yüzünü yıkar, ilaçlarını alır. Tahlil sonuçlarını beklediğinden öğle yemeğinde yiyeceği patatesleri özenle hazırlar. Zamanı tren geçişlerinden öğrenir çünkü saati yoktur. Zaten yoksul olduğu her halinden bellidir. İşe giydiği gömlekle uyur, kirasını ödeyemez, kendisine bir saat bile alamaz. Ancak öyle kötü şartlarda yaşıyor diye hayatı boşlayacak değildir. İlaçlarını ihmal etmez, tahlil sonuçlarını beklerken haşlanmış patates yer, sağlığına çok dikkat eder. Buradan anlarız ki yokluklar, sıkıntılar Mülayim'i hayattan soğutamamış, varoluşsal boşluğa düşürememiştir. Mülayim Sert, yaşamak için kimsenin oluruna ihtiyaç duymaz. Hayatta olduğu için kimseye özür borçlu değildir.
Bunun yanında tam bir beyefendidir. Mahkeme duvarı suratlı Gargamel teyze ona defolup gideceksin evimden dediğinde hem gururunu hem de beyefendiliğini koruyarak giderim ama defolmadan cevabını verir. Yolda sevmediği herifin selamını alır.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım, bu herifi de hiç sevmem.
Ona iş atan Mehtap ablaya yüz vermez. İş yerinde mobbinge maruz kalır. Çalıştığı yerde çiçekleri sulama, kahve yapma, çay servisi, dosya tasnifi, paspas gibi bir sürü işe koşar. İş yerinde çaycı mı, temizlikçi mi, ne bok olduğunu kendi de bilmez. Buna rağmen çeşitli bahanelerle sürekli maaş kesme cezası alır. İş arkadaşları mülayimin kişiliğini bildiğinden tüm işleri ona kitlerler, sesi çıkmaz. Tepki göstermemesinin nedeni iş kitlediklerini anlamadığı için değildir. Durumu görür ama kayıtsız kalmayı seçer. Patron geliyor şakası da bunu gösterir zaten. Mülayim durumun farkındadır. İş yerinde sadece kendisinin çalıştığını, iş arkadaşlarının ona iş yüklediğini, gaz ve yağ kuyruklarını, patronun ikiyüzlülüğünü görür. Ancak onun bu hayatla mücadele yöntemi dalgasını geçip devam etmektir. Bu çürümüşlüğü alaya alır, meselasını basar geçer. Ta ki o büyük güne kadar. Tahlil sonuçlarını öğrenip acılı Adana yiyebilme icazeti almak için gittiği doktor ona 6 ay ömrü kaldığını söyler. Bu sahneden sonra nur suratlı mülayimin bombacıya dönüşme süreci başlar. 3. Bölüm: Ölüme karşı verdiği tepki.
Nasıl olsa ölmeyecek miyiz? Ha şimdi, ha 6 ay sonra.
Her ne kadar doktora rüşvet teklif etse de 6 aydan uzun bir ömrünün olmayacağını anlaması mülayimi ecel gerçeğiyle yüzleştirir. Önce son 6 ayını çok iyi şekilde geçirmeyi düşünür. Bir düzine acılı yemeye başlar. Müdürden de çekinmez olur. Onu çiçekleri suladığı gibi sulama sözü verir, izne çıkar. Ancak zamanla ölüm düşüncesi onu boğmaya başlar. Eceli beklemek ızdırap verir, bir an önce ölmek ister. Bu sebeple mahallede gördüğü saatli bomba ile 2 aylık birikmiş kira borcu olmasına rağmen tenis topu gibi oynar abimiz. Bombayı da saati olduğu için kıskanmadan edemez. Korkusuz şekilde bombayla oynaması şehirde onu ünlü yapar, adı bombacı mülayime çıkar. Artık o korkulan biridir. Patrondan haraç alan Ayı Abbas'ın adamlarına bombacı ünü sayesinde racon kesip haraçlarına el koyar. Patronunu koruma karşılığı haraca bağlar ama koruyamazsa öleceğini önden bildirir. Açık sözlüdür bombacı abimiz. Ölmek için Ayı Abbas'ın mekanını 5 as bir limonla basar. Abbas'ı madara eder. Ancak bu korkusuz tavırlarıyla ölmeyi bir türlü başaramaz. Toplumun değerlerine tamamen zıt gitmesini yalnızca ölümün üstüne yürümesinde görmeyiz. Kötü haberi aldıktan sonra abimize büyük ikramiye çıkar. O da zamansız gelen para ile neler yapılabileceğine dair ekonomi literatürüne katkı sağlamak ister, 6 milyonu şak diye kenefe yatırır. Yani zamansız gelen paranın üstüne tüm İstanbul ile birlikte eder.
Eceli beklemektense kendisi ölümün üzerine gitmeyi kafaya koyduğu için kiralık katil tutmaya karar verir. Bu noktada bir beyefendinin daha filme dahil olduğunu görürüz. Birçok seveninin de belirttiği gibi Sansar Selim işini seven dürüst bir esnaftır ve firmasının prensiplerine son derece bağlıdır. Bombacı abimize ahirete iade-i taahhütle postalama garantili bir katil tutar. Ancak bombacı abimizin bazı şartları vardır. Kapalı havalarda öldürmemelidir çünkü cemaat ıslanıp arkasından küfür edebilir. Ayrıca mikroptan çekindiği için mermilerin temiz olması gerekir. Abimizin düşünceli ve sağlığına dikkat eden tavrı burada da kendini gösterir. Tam bir idol. Sonrasında katilin gözlerinden öpmeyi dileyerek kalkar, ahiret yolculuğu için yanına alacağı bidon bir gömleği hazırlamaya gider. Burada Mülayim'in ölüm gerçeğine karşı verdiği tepkinin özgünlüğüne değinmeden olmaz. Hatırlarsanız Breaking Bad dizisinde de ana karakter Walter White öleceğini anlamış ve ailesine miras bırakmak için uyuşturucu işine girip yeraltı dünyasında ün salmıştı. Zamanla çok para kazanmasına rağmen başladığı amacı unutmuş, edindiği güç onu değiştirmişti. Mülayim ekonomik sıkıntılar nedeniyle Walter White'a benziyor ancak yalnız yaşayan biri. Arkasında bırakacağı bir ailesi yok. Başka benzer noktaları da var. İkisi de sinekler yüzünden sorun yaşar, ikisi de insana değer vermeyen toplumda ezilen kişidir. Ancak Mülayim zamansız paranın içine ederken Walter White kiraladığı depoda istifleyerek hep daha fazlasını kazanmak ister. Bunların yanında bir ekşi sözlük yazarının da belirttiği gibi Mülayim abimizi nice bombalar ararken Walter beyaz silip donuyla sevişme ihtimalim sıfır style'a gezmektedir. Daha fazla kıyas Mülayim abimize ayıp olur diye düşündüğümden burada bırakıyorum. Hikayeye devam edersek, bombacı abimiz içinde bidon bir gömlek bavulu, iade-i taahhütlü ahiret biletiyle ölüm trenini beklerken, gereksiz atarlı hemşire Sevil ofisine kadar gelerek dosyaların karıştığını, 6 ay sonra ölmeyeceğini söyler. Bombacı abimiz koltuktan tereyağı gibi kayarak mülayim kişiliğine geri döner. Ölüm yeniden korkulacak bir şey olur onun için. Ancak hala bazı bombacı özellikleri aktiftir. Hikayenin geri kalanında en yakınından şüphe eden paranoyak mülayim izleriz. Hemşire Sevil ona yürüse de şımarmaz, yine kadınlara yüz vermez sek erkek abimiz. Film yolda gördüğü Hacı Bekir lokumunu peşindekilere ikram etmesiyle son bulur.
Mülayim Sert, saati olmamasıyla, kirasını ödeyememesiyle, iş yerinde mobbinge maruz kalmasıyla, erken kalkıp sağlığına çok dikkat etmesiyle, doktora rüşvet teklif etmesiyle, defolmadan gitmesiyle, hayatın zorluklarının geçici olduğunu içselleştirmesiyle, patron mafya gibi balonları korkusuzca patlatıp müdürü sulamasıyla, iki engelli dilenciyi iyileştirmesiyle, tüm bunların yanında eş konusundaki sek erkek seçiciliğiyle bir idol, bir abidir. Mülayim Sert sevenleri topluluğumuzun da fahri başkanıdır bizim için.
Benden bu kadar. Katilimin gözlerinden öperim. Hadi eyvallah.